Kanka Barbie'li bebeğin adı. İyi, teşekkürler. Kanka Barbie'li bebeğin.
Sen ellerini kaldır.
Hayır.
Ellerini kaldır yoksa seni sıçacağım.
Hayır. Hayır.
Özür dile.
Hayır.
Beni sevdiğini söyle.
Semih, biz kudurtma makine <laughs> Sattiri kellesi.
Sıkarım bak.
Hayır.
Çamaşır ipine bağlamıştım ben onu.
Hayır.
Şezlong gibi alacaktım, sabaha kadar uçar doğru.
Hasan, teşekkür ederim.
O topu normal sektirme oynuyor. Şey oynar.
Kanka başladın mı montaja?
Gibi alacaktım.
Ne oluyor ya?
Kanka başladın mı montaja?
O topu normal sektirme oynuyor. Şey oynar.
Kanka başladın mı montaja?
Donuyor.
O topu normal sektirme oynuyor. Şey oynar.
Kanka başladın mı montaja?
O topu normal sektirme oynuyor. Şey oynar.
Kanka başladın mı montaja?
Niye? Niye burada donuyor?
O topu normal sektirme oynuyor. Şey oynar.
Kanka başladın mı montaja?
Ya burada donup donup duruyor.
O topu normal sektirme oynuyor.
Sinirim bozuldu.
Şey oynar.